Gençler hepinize merhabalar. Ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Miray Yayınları'nın yayımlamış olduğu TYT Fizik Soru Bankası'na kaldığım yerden devam ediyorum. Bu videomuzda da ısı ve sıcaklık konusuyla alakalı karma soruları yani 8. testin çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Birinci sorum. Oda sıcaklığında özdeş silindirik kaplarda H yüksekliğinde KLM sıvıları varmış. Isı sahaları eşit olan sıvıların sıcaklıkları özdeş ısıtıcılarla artırılıyormuş. Silindirik kaplardan K sıvısı 12 dakikada, L sıvısı 8 dakikada, M sıvısı 10 dakikada taşıyormuş. Buna göre sıvıların genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Şimdi özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyorsa bunların aldıkları ısı miktarları eşitmiş. Isı sahaları da eşitse M çarpı C çarpı delta T'leri buradan yorum yapabileceğim şekilde yazdım. Bu MC değerleri eşit. Q'ları eşitse o zaman bu sistemlerin delta T değerleri yani sıcaklık değişimleri ne olmalı? Eşit olmalı diyeceğiz. Sıcaklık değişimini ben burada nerede kullanacağım? Bunların sıcaklığı arttığında K, L ve M sıvıları genleşip kaptan taşacaklar. Genleşme burada delta V eşittir V0 çarpı lambda çarpı delta T ile bulunur. Yani genleşen hacim V0 burada ilk hacim, sıcaklık değişimi ve genleşme katsayısı. Şimdi bu arkadaşların ilk hacimleri eşit. Baktığımda sıcaklık değişimleri eşit. Fakat L sıvısı daha fazla genleşmiş. Yani L ilk taştığı için L daha fazla genleşmiş olur. O zaman lambda L, lambda K'dan ve lambda L yine lambda M'den büyük olmalı. Daha sonra K sıvısı 12 dakikada, M sıvısı da 10 dakikada taşmış. Buradan da şunu anlıyorum. Lambda M, lambda K'dan büyük olur. Sıralayacak olursak L büyük M, o da büyük K olur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Geldik ikinci sorumuza. Şekil 1 ve 2'deki eşit uzunlukta K, L, M metal çubukları perçinlenmiş ve uçlarına bal mumu yapıştırılmış. Çubuklar ocaklarda ısıtıldığında şekil 1'de önce L ucu sonra M ucundaki mum erimiş. Şekil 2'de ise mumlar aynı anda erimiştir. Buna göre K, L, M çubuklarının ısı iletkenlikleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Şimdi ısıtıcının ısı verdiği K ortadayken kıyasımı L ve M ile yapmam gerekir. Burada birinci şekilde başlangıçta L ucu önce erimiş, daha sonra M ucu sonra erimiş. Buradan şunu anlıyorum. L'nin ısı iletim hızı M'den büyüktür. Yani L büyük M yazılmalı. Burada ise L'yi ortaya aldığından L'nin kıyasını yapamayacağım. K ile M'nin kıyasını yapacağız. Şekil 2'de de bu iki mum aynı anda erimiş. Yani o zaman M'nin ve K'nin ısı iletim hızları eşit olur. Bunları sıralarsak L büyük, M eşit, K olacak. Doğru cevabımız D seçeneği olur.
Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda düşey kesiti şekilde verilen silindir biçiminde K, L ve M kaplarında aynı sıcaklıkta aynı cins sıvı bulunuyormuş. Sıvılara eşit miktarda ısı verildiğinde sıvı yükseklikleri HK, HL ve HM olduğuna göre bunlar arasında ilişki nedir? Şimdi bakın, burada küçük bir ispat yapacağız. Bunların genleşme miktarı eşit ısı verildiğinde ne olmalı? Bakın, genleşme delta V eşittir V0 çarpı lambda çarpı delta T ile bulunur. Fakat soruda sıcaklık değişimi değil, ısı verilmiş. Isı verildiğinde K, L ve M'nin sıcaklık değişimi nasıl olur? Bunun yorumunu yapabilmem lazım. Ben genleşme denklemini şöyle açık bir yazayım, sonra izah edelim. Genleşen hacim, ilk hacim, genleşme katsayısı ve sıcaklık değişimiyle buluyorum. Bu genleşme denklemi. Burada bu denklemde Q yok. Yani alınan ısı miktarı ile alakalı bir ifade yok. Fakat ben bu delta T'yi Q eşittir mc delta T şeklinde yazsam ve delta T'yi yalnız bıraksam delta T eşittir Q bölü mc. Burayla da yetinmesem bu m'i de D eşittir M bölü V cinsinden yazsam M eşittir D çarpı V olur. Yani ben buradaki M'i şurada yerine yazsam delta T için şunu yazabilirim. Delta T eşittir Q bölü D çarpı V çarpı C. Şimdi bu delta T'yi alıp tekrardan yerine yazalım. Delta V eşittir V0 çarpı lambda çarpı Q bölü D çarpı V çarpı C. Burada V0 ve şuradaki V yani ilk hacim birbirini götürür. Yani aynı cins sıvılara eşit miktarda ısı verildiğinde genleşme miktarları aynı olacaktır. Peki K ve L'nin genleşme miktarları eşit olduğunda, yani ikisi de yani üçü de V hacminde genleştiğinde M kabının kesit alanı S olduğu için en fazla M kabı yükselir. Daha sonra L kabı, daha sonra da K kabı yükselir. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz. Birbirine perçinlenmiş ve uçlarında X, Y, Z bal mumları bulunan KM, LK, ML çubuk çiftleri özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında önce Y, sonra Z, son olarak da X bal mumu düşüyormuş. Burası 1, bura 2, burada 3'müş. Buna göre KLM metal çubuklarının ısı iletkenlikleri arasındaki ilişki nedir? Bakın, bu Y ve Z sistemine baktığımda L ortak. L'yi o zaman düşünmeyeceğiz. Burada K ve M'den kim daha hızlı ısıyı iletmiş ki burada Y'deki bal mumu ilk düşmüş. Demek ki K'nin ısı iletim hızı M'den büyükmüş.
Şimdi burayı buldum. X'in en son düşüş sebebine bakacak olursam buradan da şu yorumu yapmam gerekir. Bu sistemde L yok. L'nin olmadığı sistem en son ısıyı iletip mumu düşürüyorsa buradan da şunu anlarım. L'nin ısı iletim hızı hem K'dan hem de M'den büyük olacak. Sıralarsam L büyük K, o da büyük M olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Eşit bölmeli homojen metal bir çubuk şekildeki gibi eşit yarıçaplı özdeş K ve L tahta silindirlerinin üzerinde yatay bir zemine konulmuş. Metal çubuğun sıcaklığı artırıldığında K ve L silindirlerinin tur sayısı NK ve NL oluyor. Buna göre tur sayıları NK ve NL arasındaki ilişki nedir? Bakın boyca uzamada delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T ile bulunur. Yani uzama miktarı, ilk boy, genleşme katsayısı ve burası da sıcaklık değişimi. Burası önemli. İlk boy genleşmede çok önemlidir. Yani ilk boyu fazla olan malzeme daha fazla uzar diyeceğiz. Şimdi burası toplamda 4 artı 4'ten 8 birimlik bir çubuk. Bu çubuğu tam ortasından düşünecek olursam bu çubuğun bu ucu sağ, bu ucu da sola doğru hareket edecek. Burada K'nın ve L'nin bu merkeze olan uzaklıklarını ilk boy olarak kabul edeceğim. Yani L'nin toplamda ilk boyu 2L, K'nin toplamda ilk boyu 3L olacak. Yani L sağa doğru 2 tur atarsa K sola doğru 3 tur atmalı. Bunun oranı var mı? Bakıyorum hemen A seçeneğinde K 3, L 2 doğru cevabımız olur diye. Altıncı sorumuzda iki tane sistem verilmiş. Birinde 4T ve diğerinde 2T. Buna göre Y'deki suyun tamamı X kabına boşaltılmış. Isıl dengesi sağlandığında suyun sıcaklığı için ne söylenebilir? Burada taban alanları eşitmiş ve yükseklikleri eşit. Şunu anlamam gerekir. Y yukarıya doğru çıkıldıkça daralan bir kap. Daraldıysa örneğin X'in içindeki hacim V ise Y'nin içindeki hacim V'den daha küçük V bölü 2 gibi bir hacim olmalıdır. Bunu neden yazdık? Şimdi eğer aynı hacimlere sahip 4T, bu da aynı hacimde bir sıvı olsun, 2T olsun. Bunlar birbirlerine karıştırıldığında bunların denge sıcaklığı tam ortası 3T olur. Fakat sen 4T'den daha büyük alırsan T denge 4'e yaklaşır. 2'den fazla alırsan T denge bu sefer de 2'ye yaklaşır. Sisteme baktığımda ben X'ten fazla aldığım için, yani 4T'den fazla aldığım için burada T denge değerim 4'ten küçük. Özür diliyorum, yanlış yazdık. T denge değerim 4'ten küçük olacak. Aynı zamanda da 3'ten büyük, yani 3T ile 4T arasında olur. Yedinci sorumuz. İç direnci önemsiz KL metal çifti buzdolabı ve fırından oluşan şekildeki düzenek oluşturulmuş. K metalinin genleşme katsayısı lambda K, L metalinin genleşme katsayısı lambda L'den büyüktür. Yani lambda K büyüktür lambda L. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bakın. Ben önce bunu bir şurada anlatmaya çalışayım. Şurası K, burası L. Eğer bunlar ısıtılırsa, yani bu sisteme ısı verilirse Isı verildiğinde K daha fazla uzayıp L daha az uzayacağından ve bunlar da birbirlerine perçinlendiğinden bağımsız hareket edemeyecekler. K daha dışarıda, L daha içeride olacak şekilde bir sapma yaşar. Isıtıldığında durum böyle. Soğutulduğunda ise K daha fazla kısalacak, L daha dışarıda kalacak. Burası K, burası L. Bu soğutulduğunda, bu ısıtıldığında. Şimdi öncüleri okuyalım. Ortamın sıcaklığı arttırılır ise buzdolabı çalışmaya başlar. Ortamın sıcaklığı arttırıldığında ne olacak? Sistem bu tarafa doğru yatacak. Yani fırın çalışacak. Birinci öncül yanlış. 2. Ortamın sıcaklığı azaltılır ise fırın çalışmaya başlar. Ortamın sıcaklığı azaltılırsa K daha fazla kısalıp bu tarafa yatacak. Yani buzdolabı çalışacak. Yanlış oldu. Ortamın sıcaklığı arttırılır ise fırın çalışmaya başlar. Ortamın sıcaklığı arttırıldığında, evet burası sıcaklık arttırıldığında fırın çalışacak. Doğru oldu. Sıcaklık azaltılırsa da buzdolabı çalışacak. Doğru cevabımız yalnız 3 C seçeneği oldu. 8. sorumuza bakalım. Saf haldeki kalaya ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre grafiklerden aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi ben bu grafiği bir anlayayım. Sıcaklık zaman grafiği saf halde olduğu için bu yatay çizgiler bana hal değişimi olduğunu söylüyor. Toplamda kaç hal değişimi var? 2. O zaman burası katı olmalı. Özür diliyorum. Katı artı sıvı olmalı. Burada katı olmalı. Burada sıvı olmalı. Burada sıvı artı buhar olmalı. Burada da tamamen buhar olacak. Şimdi birinci bölgemiz. Birinci bölgede madde tamamen katıdır demiş. Birinci öncül yani A seçeneği doğru oldu. 2. Maddenin öz kütlesi üçüncü bölgede azalmıştır. Üçüncü bölgede madde burada ısı alıp sıcaklığı arttığından D eşittir M bölü V. Sıcaklığı artan maddenin hacmi artar. Hacmi artan maddenin öz kütlesi azalır. Bu sebeple B de doğru olur. Devam edelim. İkinci bölgede madde hal değiştirmektedir. Evet. Yataydaysa sıcaklık değerim, yani sıcaklığım artmıyorsa malzeme hal değiştiriyordur diyeceğiz. Bu da doğru olur. D. İkinci bölgenin tamamında madde sıvıdır. İkinci bölgenin tamamında katı ve artı sıvı bir karışım olacak. Bu yanlış olur. 4'e de bakalım. E seçeneği dördüncü bölgede sıcaklık sabittir. Hal değişimi mevcut. Yani sıcaklığım sabit olacak. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuz. Buket bir deneyinde su dolu bir kaba buz parçası bırakmış. Hemen biz bunu çizmeye çalışalım. Burada suyumuz var ve bunun içine bir buz atılmış. Buna göre suyun sıcaklığı termometrede ölçülmüş. Buket bu deneyinden verilen sonuçlardan hangisine ulaşamaz diyor. Suyun sıcaklığı azalıyor. Şimdi bakacak olursam suyun sıcaklığına 20 Celsius desem, buzun sıcaklığı da eksi 90 Celsius desem ters yazdık. Burada suyun sıcaklığı artı 20 Celsius, buzun sıcaklığı eksi 90 Celsius olsa. Ne diyeceğiz? Bu durumda suyun sıcaklığı azalacak mı? Evet, suyun sıcaklığı azalıyor diyeceğiz. 2. Suyun sıcaklığı değişmiyor. Şimdi ben burada bu arkadaşların sıcaklık değerlerine 0 Celsius yazsam. Bu ikisinin de nedir? Sıcaklıkları başlangıçta eşit olduğu için ısı alışverişi olmayacak ve sistemin yine T dengesi 0'a eşitlenecek. Yani suyun sıcaklığı da değişmeyebilir. 3. Suyun sıcaklığı artıyor. Suyun sıcaklığının artma koşulu nedir? Su dışarıdan ısı alacak. Buz zaten şu anki haliyle sudan daha soğuk olduğu için bu suya ısı veremeyecek. Yani suyun sıcaklığı artamayacak. 3 ulaşılamaz olur. Doğru cevabımız D seçeneği diyelim. 10. ve son sorumuz. KL sıvıları birim zamanda eşit miktarda ısı veren özdeş ısıtıcılarla ısıtılmış. Sıcaklık zaman grafiği verilmiş. KL sıvılarının ısı sığaları CK ve CL olduğuna göre CK bölü CL oranı kaçtır? Bakın şimdi. Burada zaman grafiğinde şöyle düşünelim. Burada bir ısıtıcım var. Burada da bir tencerem olsun. Bu tencere 1 dakika ocağın üzerinde bekletildiğinde 100 kalorilik ısı alsın. Ben bunu 2 dakika bekletirsem 200 kalorilik ısı alır. Yani ocağın üzerinde durma süresi aynı zamanda bana aldığı ısıyı da veriyor mu? Evet. O zaman ben burada T değerlerine Q, 2Q, 3Q ve 4Q yazabilirim. Şimdi L için ve K için bir denklem yazalım. K'da toplam aldığı ısı burada 4Q, sıcaklık değişimi 2T yazıyorum. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Soru bana MC'yi büyük C halinde vermiş. 4Q eşittir CK çarpı sıcaklık değişimi 0'dan 2'ye gelmiş 2T'dir. L için aynı denklemi yazalım. Burada L'nin aldığı ısı miktarı 3Q eşittir CL çarpı sıcaklık değişimi T'den başlamış 4T'de bitmiş, yani 3T yazılır. Burayı oranlayacak olursak Q'lar gider, T'ler gider. Buradan 3'ler birbirini götürür. Buradan 4 ile 2 birbirini götürür. Burada 2 kalır. 2 bölü 1 eşittir CK bölü CL bulunur. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur. Ve bu sorumuzda da bu testimizi bitirmiş bulunuyoruz gençler. Diğer videomuzda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.